Herkese selamlar. Yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Benim kızım ilk ödevini yapıyor. Ben de size çekmek istedim. Kahvaltı yaptık, ortalığı toparladık. Saat iki oldu. Şimdilik işim gücüm kalmadı da e, bir yemek yok ortada. Yemek ayarlayacağım. Bir ustaların yanına geçeceğiz. Yine her gün olduğu gibi mutlaka hani günde bir iki kere de olsa gidiyoruz yani yanlarına arkadaşlar. İlla ki böyle bir şeyler söylemek gerekiyor ya da onların bize söyleyeceği şeyler oluyor. Sonra da ben çarşıya ineceğim. Pazara girmem lazım. Azra'nın üç tane kaynak kitabı alınacak. Dün toplantıda belli olanlar isimlerini verdiler öğretmenler. E, isimler geldikçe alıyoruz anlaşmalı olduğu kırtasiyelerden. Bugün alacağım üç tane kitap var. Bu sene sınav senesi olduğu için öğretmen dedi ki maalesef velilere biraz yükleneceğiz bu sene ama dedi her şey tabii ki çocuklar için. Maddi manevi biz zaten hiçbir şey esirgemiyoruz. E, o kitapları alacağım. Yani bir iki işim var çarşıda. Ondan sonra da yemek işine artık bakarım yani. Şimdilik onların yiyeceği bir şeyler var dolaplarda. E, kalan yemekler var öyle söyleyeyim. Gelince artık tazesini hallederim. Duru'ya pasta verdim de pasta istedi. Ben de bir tane yiyeyim dedim. Rıza'yı bekliyorum üstünü değiştirsin. Ustalarımıza bir bakalım. Akşamüstü anneme gidesim var. Anneannemin mutfak dolaplarını hala çekmedim size. Ben de merak ediyorum. Yakından mutfağı değişti ya. E, resimlerini görmüştüm sadece. Bir akşamüstü belki annemlerin oraya çıkarız hep beraber de. Kapıda bir hem bir çay içeriz hem mutfak dolaplarına bakarız. Bugün planlar öyle bakalım. Cumartesiye böyle giriş yaptık. Saçım başımı toparladım. Geldikten sonra hemen çarşıya inerim. Saat dört oldu. Elif çarşıya yeni gidebiliyor arkadaşlar. Vallahi evdeydik kaç saat. Sonra dedim ki en iyisi yemek işimi de halledeyim de öyle ineyim dedim. Yemeklerimi yaptım. Şimdi çarşılara iniyorum. Pazara yetişir miyim bilmem. Yetişirsem bir domates salatalık alabilirim herhalde. Önce bir çarşı içi işlerimi halledeyim de. Şimdi Rızalar beni bırakıyorlar çarşıya. Önce Evkur'a geldim. Halı katına bir bakacağım. Aklım kaldı ya. <laughs> Bir buradaki halılara bakayım. Kampanya olanlar şu taraftakiler ama burada böyle pek gözüme ilişen olmadı. Şu mesela aslında güzelmiş de. Bu mesela bir tanesi ne kadar?
Olur mu?
Evet.
iki bin iki yüz sekiz lira normalde, iki tane almış oluyorsun.
iki bin iki yüz sekiz, iki bin sekiz yüz.
iki bin iki yüz sekiz.
Ha, iki bin iki yüz sekiz.
iki bin iki yüz diyelim. Şu da güzel.
Ödeme mi yapacaksınız?
İki tane olmuş oluyor. Çok model kalmamış ya benim seçebileceğim. Hani şöyle kırcılı mırcılı var. Öyle de istemem ama. Yani bakabileceğim şurada şu var. Bunun da devamı varsa. Aslında iyi iki bin iki yüze. Şöyle bakın. Bunlar altı metrekare sanırım değil mi?
Hangiler?
Bunlar.
Onlar üç buçuk diye geçiyor.
Ha, üç buçuk mu?
Ha, aynen.
Ha, büyük gibi geldi bana.
Şey, e, beş seksen olanlar şunlar. Şuradaki.
Yok, dört metrekare.
Yani üç buçuk dört.
Üç buçuk dört. Şunlar yani. Çok yok ya burada kampanyalı. Aynen. Böyle desenli istemem. Bir şu iyi. iki iki yüze iki tane. Yani şöyle dört metrekarelerde de tanesi bir altı yüz olan şöyle var. Bakın hasır olanlar. Hasır halı da bilmiyorum salona. Şu gri güzelmiş aslında. Desenli. Şu gri güzel gibi. Bilemedim. Şu. Kremi var. Evkur'dan çıktım. Şimdi de Azroş'un dershane işi için geldim. Ee, sonunda işte böyle karar veriyor gibiyiz. Artık başlayacak önümüzdeki hafta. Ödemesini falan yapacağım. Bir iki yere sormuştuk. En son şimdi bu başka bir yere geldim ben. Öyle birini bekliyorum bakalım. Ee, komple peşin yatırınca burada indirim uygulanıyorsa taksit falan yaptırmayacağım bakalım. Artık hafta içi başlar yani. Bekliyorum bakalım. Ee, görüşeceğim öğretmen dersteymiş de onun çıkmasını bekliyorum da şu kaktüsler falan ne kadar tatlıymış. Bakın. Su aldım bir tane, kahve falan istemedim. Evet, tam bir e, yarım saat kadar öğretmenlerimizle görüşme yaptım. Pazartesi başlayacak sanırım. Hayırlısı olsun inşallah. Şimdi öğretmenler pazarına kitap soracağım. Oradan da bir Japon pazarına girerim. Saat bayağı geç oldu çünkü öğretmeni bekledim. Türkçe öğretmeni Serdar Bey ile konuştuk. Her şeyi anlattı. Nasıl çalıştıklarını, e, ders programından hepsinden bahsetti. Hayırlısı olsun bakalım. Altı buçuğu geçti. Dershane işi bayağı oyaladı. O yüzden şimdi soğuk sudaki Aksu'ya uğrayıp artık eve gideceğim. Kurabiye aldım Berrak'tan.
Ee, bir de markete uğrayacağım. Pazara bugün yetişemedim de. Şeyde inerim, yukarıda inerim. Akbal'dan ya da Paşalar'dan domates salatalık alırım. Ondan sonra eve geçeceğim. Evet canlarım, Elif evin yolunu buldu. Çarşıdan ne aldık köşemizde? Domates salatalık var. Biraz muz aldım. Bunları Paşalar'dan aldım. Elif'in kurabiyeleri var Berrak'tan. Of, beni ye diyor akşam çayıyla. Dünden bisküvi pastamız bir iki dilim kaldı. Azra'dan e, kayınvalidemlere de gönderdim. Sanırım iki dilim daha pastamız var ama şöyle canım kurabiye istedi. Devrez'den tabii ki mis gibi kahve çektirdim. Şu an kokusu var ya, burayı sardı. İçeriz bir kahve yatmadan. Daha sonra Gratis'ten de şunları aldım. Bitmişti benim. Şu BeBeauty'nin seviyorum bu ikisini. Bir şunu bir de bunu, çilekli ve vişneli. Güzel oluyor. Bunlardan memnunum yani. Alırım bittikçe de. Bir de ben e, makyaj temizleme jeli genelde Garnier'ın nemlendirici bazlı olanını kullanıyorum. Tatilde bitirdim onu. Arkadaşım bunu önerdi bana. Nivea'nın gül suyu, organik gül suyu diyor. Tüm yüz ciltleri için, aman tüm cilt tipleri için diyemedim. Bir de bunu deneyeyim bakayım. Kokusu falan da çok güzelmiş. Ee, seksen dört lira olması lazım. Garnier'da yüz yirmi dört liraydı herhalde. Ee, öyle almışım önceden de. Yok, Garnier'ı ben daha, daha uygun almıştım ama şu an yüz yirmi dört lira. İkisi arasında işte kaldım. Neyse dedim, dur şunu bir deneyeyim dedim. Böyle üstüm başımı değiştireyim de görüşürüz. Evet, Elif'in akşam keyfine bakın. Çayın renginin güzelliği. Kurabiyelerimi de aldım. Bu arada e, bu çay şey değil, o şoktan aldığımız Çaykur çaycı değil arkadaşlar. Bu tiryaki. Yine tiryakiyi demlemeye devam ediyoruz. O da güzeldi. Çaykur çaycı. Söylemiştim size fikrimizi söyleriz diye. Yani içilir, fena değil ama tiryakinin yerini tutmadı. Yine bundan devam. O paketimiz de duruyor yani. Ziyan olmaz da şimdilik tiryaki açtık yine, bakalım. Çayımı içtim, tam koltuğa uzanmıştım. Kayınpederim geldi. Eski mahallelerinden incir toplamış. İncir sevdiğimi çok biliyor ya. Beni es geçmez. Bir de böyle Rıza'ya karayemiş getirmiş. Ben bunu yemem de incir hastasıyım biliyorsunuz. Kurabiye verdim biraz ona, artık tabağa koydum. Ee, çayla yersin baba dedim. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Hala kahve kokusu içeriye geliyor. Bir keyif kahvesi yapıp artık günü kapatırım diye düşünüyorum. Gece kahvemizi de içelim. Günü kapatalım bugün. Artık yarın devam ederiz sizlerle. Yani birazdan buluşacağız yine.
Rüzgarları baharın aymazdım. Ben toy bir beşerdim.
Evet, ne demiştim? Az sonra görüşüyoruz demiştim en son kahve içerken. Pazar gününden selamlar olsun arkadaşlar. Videomu ancak açabiliyorum. Saat dört buçuk. Temizlik yaptım. Dip köşe, süpür, sil, her yer toz içindeydi. Hatta vilada suyunu iki kere değiştirdim, söyleme sayıp. E, odalar bayağı kirlenmiş. Niye derseniz camları açıyoruz ya. O kadar bir rüzgar var ki toz küpür ne varsa odalara doluşmuş yani. Yerlere, baza altlarına kadar o tozlar gelmiş. Onla, odaları sildikten sonra suyu değiştirdim. Mutfak, hol, salonu aldım. Temizliğimi yaptım. Yemek işim yoktu. Şimdi anneme gidiyoruz. Annem dedi ki Elif canım gözleme çekiyor. Gözleme yapsam yer miyiz dedi. Yeriz dedim, gözlemeyi kim yemez? Gelecek misin falan diye konuştuk işte. Oraya gidiyoruz bakalım. Rıza'ya da demin diyorum ki kalbim temizmiş diyorum. Arkadaşımla konuştuk da Elif'le. Dilaver'de oturan arkadaşım var ya. Yarın dedi yufka açacağız annemlerle dedi. Ben dedim ki oh dedim, peşine de gözleme yapın, benim yerime de yiyin dedim. Kalbim temizmiş vallahi. Bugün de önüme gözleme düştü. Oraya doğru gidiyoruz bakalım. Tepe başında görüşürüz artık.
Bizi sattın, inanamıyorum. Nasıl bir yalan, koynumda yılan.
Geldik. Rıza da arkadaşıyla buluşmaya gitti. Ee, akşam artık almaya gelir bizi işimiz bitince. Babam evde olsaydı gelirdi de babam da yok evde. O yüzden siz de gözlemenizi falan yapın. Akşam gelirim dedi. Evet, anneanneme geldim. Annem burada çünkü yemek işini falan ayarlamış. Gözlemeliği yoğurmuş. Hemen dedim mutfak turunu çekmem lazım. Anneannemin yeni mutfağına hoş geldiniz. Benim mutfaktan önce anneannemin mutfak turu geldi. Görüyorsunuz. Eski halini hatırlar mısınız bilmem. Kahverengi en eski dolaplar vardı. Tezgahımız sapsarıydı. Artık lekeler bile çıkmıyordu. Karşısı da en eski fayanslardandı. Resim bir şey bulursam şuraya bir yere eski görüntüsünü eklerim. Ee, varsa yani videolarda. Membran kapaktan o kadar güzel olmuş ki çok beğendim. Benim ayakkabılığım böyle olacak arkadaşlar. Ayakkabılığımı membran kapak seçtim. Böyle el izi yapmayan yengemin mutfak dolaplarının aynısı bu. Ee, yengem zaten ustaya söylerken kendininkini göstermişti. Çok güzel olmuş. Vallahi şöyle üç raflı harika olmuş, düzenli olmuş. Öbür dolap bayağı bir şeydi artık gitmişti yani senelerin dolabıydı. Kaç senelik hatırlamıyorum bile, öyle söyleyeyim. Şurası şöyle bardak dolabı. Tezgahı böyle seçmişler. Karşı duvarda bu şekilde. Vallahi güzel günlerde kullansın. Ezan okunuyor aziz Allah. Böyle bir masası var. Daha da sandalyeleri var ama koymamışlar. Böyle bir masası vardı. Annem hamuru yoğurmuş. Ee, bu buzdolabı gövdesi önceden vardı. Yeni olduğu için bunu değiştirmemişler. Krem rengi ya. Bu değişmemiş. Buraya yeni ankastre set alındı. Burada normal e, tezgah üstü ocak vardı, öyle söyleyeyim.
Şöyle yeni set aldılar. Fırın var mı? Fırın almadılar herhalde. Ha aynen, fırın almadılar anneanneme. Anneannemin fırını var çünkü. Sadece şey aldılar. Ocağıyla davlumbazı aldılar. Ama bakar mısınız valla bir mutfak nasıl değiştiriyor. Şuraya parça takılacak. Böyle. Güzel günlerde kullansın. Böyle halı sermişler. Böyle canlarım. Şuraya, şu çekmeceye hortum denk geliyormuş ya. Onu sonradan ayarlarlar mı bilmiyorum. Oraya da raf yapmış böyle üç tane. Çekmece var orada. Güzel yapmış. Anne kaça mal olmuştu bu mutfak?
kırk milyar.
kırk, kırk bin liraya mı?
Şeyler hariç işte, kalebodurlar hariç.
He, kalebodurlar hariç kırk bin tutmuş. Ee, yani ne diyelim ona? Ankastresi, şusu busu kırk beşi geçti yani. Böyle arkadaşlar. Güzel günlerde kullansın. Annem böyle fasulye haşlıyor. Gözlemenin yanına sanırım kavurmasını yapacak. Bir ara gösterdiydim ya soğanlı fasulye kavurması. Anne bunu kavurma yapacaksın herhalde. Değil mi? Aynen. Burada anneanneme türlü yemeği yapmış. O tek gözlemeyle doymaz diye. Türlün de güzel görünüyor. Canım istedi bak şimdi. Ama kendimi gözlemeye saklayacağım. Burada da un çorbası var. Un çorbası herhalde değil mi?
Hı, anneannem seviyor ya, onu yaptım.
Aynen. Şimdi gözlemeyi bezeleyeceğiz değil mi canım?
Fasulye kapatalım. Bezeleyeceğiz.
Burada da gözleme hamurunu hazırlamış. Sadece un, tuz, su.
Evet.
Başka ne var? Hiçbir şey.
Başka bir şey yok. Yağlayacağız.
Aynen. Yani ılık, ılık suyla mı yoğurdun?
Normal suyla yoğurdum.
Normal suyla yoğurmuş. Su, tuz, un. Bu kadarcık. Malzemeleri aldık. Annemin evine çıktık. Anneannem uyuyordu. Dedik ses yapmayalım. Burada pişirelim. Ee, şey fasulyeyi de aldık da burada kavuracağız onu. Ondan sonra zaten hep beraber çay içeriz de gözlemeyi dedik burada yapalım. Annem pazıları e, açıp yağlamaya başladı. Ben de fasulyeyi kavuruyorum. Bol soğan doğradım. Pul biber, karabiber koydum. Tuzunu ekledim. İyice haşlanmış fasulyeyi böyle yağda kavuruyoruz. İsteyen üstüne yumurta bile kırabilir. Yumurtalı da güzel olur ama sadesi de çok lezzetli oluyor çayın yanında. Salça da ekleyebilirsiniz. O size kalmış. Biz sadece baharat koyduk canlar.
Bunu böyle taze ekmeğin arasına koyup yemeyi seversin sen anne. Ekmeğin ucuna. <laughs> Değil mi?
Evet. Evet.
Ekmeğin ucuna koyup yemeyi sever o. Bir de ya da şeye, şu köy yufkası oluyor ya, ince yufka. Yufkaya sarıp yemeyi.
Oo, bayılırım.
Kim bayılmaz? Nerede tehlikeli şey var bizde. Vallahi billahi. Çay suyunu da koyduk. Babana gözleme mi yapacaksın? Son pazıyı Duru yapacakmış. Hadi bakalım. Anneanne şimdi yağladı aralarını, tek tek pazı yapıyor. Evet, tavanın altını yaktık. Annem böyle e, pazıları yağladı, ayarladı. Bezelerimiz hazır. on tane çıktı. Sırayla şimdi bunları açıp o açıyor, ben pişireceğim işte.
Arkadaşlar babam
Çayımızı da demledik. Fasulye de tamam. Birazdan bir şeyler yeriz. Önce diyoruz bir iki tane pişirip çayımızı içelim. Sonra kalanı pişiririz diyoruz bakalım. Yiyeceğimiz kadar yapalım da. Şöyle ilkini koyduk bakalım.
Arkadaşlar ben babama gözleme yapıyorum.
Tamam, son bir küçük pazı anneannesi bıraktı ona, çok heves ediyor diye. Açsın bakalım, babasına yapıyormuş. İlk gözlememiz hazır. Alacağım şimdi hatta. Alıyorum anne bunu. Arkalı önlü yağladım. Şurada yağımız var. Şöyle yağlı kağıt üzerine bırakalım.
Ya bayağı bir açmaya başladım ben.
Dördüncüyü pişiriyoruz. Şu an dört tane yeter bize dedik. Daha sonra zaten pişirmeye devam edeceğiz. Güzel oldu. He, güzel oldu. Ay. Kav- şeyle fasulye kavurmasıyla şimdi vallahi mis gibi olur.
Hadi üstüm de kirlendi.
Kız kirlensin. İş yaparken üst kirlenecek tabii.
Kirlenir yıkar.
Makineler neler yıkıyor.
Kirlenmek güzeldir Durucuğum.
O zaman her tarafımı kirleteyim istersen.
Her tarafını kirletme de sen gene dikkat et. Gözlemeler mis gibi oldu vallahi arkadaşlar. Dördüncü de tavada. Şimdi dört tane yeter dedik, hatta fazla bile. Kalanını sonra pişireceğiz de. Ben eve de götüreceğim. Burada fasulye kavurmamız da var. Domates salatalık kestik. Şimdi sofraya kurduk girişi. Afiyetle çayımızı içeceğiz. Anneanneme de tepsi hazırladık. Bir tane gözleme de ona böldük böyle. Aynı şeylerden ona da koyacağız yanına. O da oturduğu yerde, yani yattığı yerde yiyecek. Zaten yemeği de vardı biliyorsunuz. Bize afiyet olsun bakalım.
Karnımızı mis gibi doyurduk. O kadar iyi geldi ki gözleme, harika olmuştu gerçekten. Şöyle bir keyif çayı aldım. Şu gün batımını gördüm, hemen dedim bir story atayım Instagram'a. Tepebaşı manzarasından. Ay çok güzel renkler. Şu örtüyor tabii ama az önce daha da güzeldi. Ben yakalayamadım o anı. Pes pembeydi böyle gökyüzü. Bu sene babamın incirleri olmadı kız. Onu bunu bırakın da. Çok tepelerde var, onları da alamadılar. Bakın görüyor musunuz? Aşağılardakileri yetişebildiğini kadar topladı ama şu tepeler hep ziyan oluyor. Ey gidi. Şunlara bak. Anne, bu tepedeki incirler ne olacak böyle? Alınmıyor ya. Ne kadar güzel görünüyor. Ay, kuşlar da geldi. Tam oldu manzaramız. Anne balkon şu an çok güzel. Ayto. Ayto çayını al gel. Balkon çok güzel. Gel. Çayımı içeyim canım. Ay çok iyi gitti valla. Şu son çay, son keyif çayı <laughs> her zaman demliğin dibindeki iyi gidiyor. Değil mi Duru'cum?
Evet.
Duru'ya dedim ki resimlerimi çeksene bir iki dedim. Kapak fotoğrafı için. Resimlerimi çekti. Şimdi işte içeri geçip gözlemenin kalanını pişireceğiz. Sonra artık gideriz biz. Bunların banyoları var ikisinin de.
Aynen.
Her şey burada yağlı otu var.
Bir de erken yatıyorlar. dokuz buçuk onda yat-, ona, onu bulmuyor. dokuz buçuk ona gelirken finish.
Ayça ben hemen, Ayça ben hemen yatıyorum.
Bunlar yatıyorlar.
Aşkım benim. Oo.
Alıştı alıştı anneannesi.
Benim kızım okula gidiyor tabii ki.
<laughs> Buradan uçtuk. Bu bayırı seviyoruz. Ne güzel böyle sahile iniyor bu bayır.
Şey de güzel aslında.
Ay.
Emniyetin oraya inen
He, orada güzel oluyor.
böyle evler yok. Aynı şey başka bir yere iniyormuş gibi denizde gözüküyor ya.
Ay, aynen aynen orası da çok güzel.
Baba çok hızlıydı. Baba çok hızlıydı, benim şey oldu.
He? Evet.
Eve gidiyoruz artık. Rıza bizi almaya geldi. Evet, eve geldik arkadaşlar. Gelir gelmez hemen kızların banyo işini hallettik. Azra girdi. Ondan sonra ben Duru'yu. Sonra peşine ben en son banyoyu şöyle sildim, toparladım, çıktım oradan. Şimdi çay suyu koyacağım. Dedim artık veda edeyim. Hafta sonu vloguydu. İki günü böyle birleştiriyorum biliyorsunuz. Genelde pazarları koymadığım için. Annem de vallahi iyi gitti gözleme. Epeydir de ne o yaptı ne ben yaptım. Yine en son herhalde onun orada yapmıştık, kapısında komşusuyla falan, hatırlarsınız. Ee, yaz başı falandı yani. Bayağı zaman oldu. Güzeldi. Anneannemin mutfağını çektim. Vallahi ben çok beğendim. Ee, tezgah, karşı Fayanslar, dolaplar, ankastre falan hepsi içinde altmış bine vurdu dedi. Yani bir elli yedi elli sekiz bine vurdu Elif dedi. Güzel olmuş, güzel günlerde kullansın. Dün de gördünüz çarşılara indim. Biraz Evkur'a baktım. Ondan sonra Azra'nın dershane işi için gittim. Onu yarın netleştirip sanırım ödeme için Rıza ile gideceğiz. Salı günden itibaren derslere yetişecek inşallah. Zaten çok geç kalmış sayılmaz dedi o gittiğim en son görüş en son görüştüğüm yer.
Merhaba arkadaşlar.
Anneciğim çıkma tezgahlara lütfen. Çıkma oralara. İn oradan. İn. Tamam, in oradan. Düşeceksin bir gün. Bu tezgaha çıkma işini çok abarttı. Gündüz de çıkıyor buralara. Düşecek diye korkuyorum. Ee, dershane peşinde olsa taksit de olsa yirmi dokuza yaparız dedi. yirmi dokuz bine. Ee, biz de taksit yapmak istemedik. Hani en son indirim ne olur falan filan. Yine de <laughs> yirmi dokuz bin dediler. Normalde otuz iki buçukmuş aslında taksitli fiyatı. Neyse yarın onu ödeyeceğiz. Ee, taksite bağlatmak istemiyorum. Hali hazırda bir dünya ödememiz var zaten. Biliyorsunuz hem kredi aldık, hem ödemelerimiz var, hem kartları kullandık. Karttan da geçtiğimiz şeyler oldu kredi kartlarından. Hali hazırda taksitlerim, ödemelerim mevcut. Bunu taksite bağlatmak istemedim. yirmi dokuz bin onu peşin yarın yatıracağız inşallah Rıza ile iş çıkışı. O da salıdan itibaren dershanesine başlayacak. Haftada üç gün, e, salı, perşembe, cumartesi günleri gidecek bakalım. E, haftada on iki saat ders işlediklerini söyledi. Bunun dört saati matematik ağırlıklı. E, diğer derslerde sonra kalanlar zaten bayağı bir konuştuk hocayla. İşte nasıl yol, yol izlediklerini falan anlattı. Daha sonra haftanın her günü gelip burada çalışabilir, bizden bilgi alabilir dedi. Boş sınıfımız var dedi. Hani burayı böyle bir ödev yeri gibi de düşünebilir, arkadaşlarıyla ders çalışabilir dedi. Alt katta bunun için mevcut bir sınıf bıraktıklarını, hani hali hazırda bir sınıfları olduğunu söyledi. Kütüphane gibi düşün, gelip burada e, tekrar yapabilir dedi. Yani altı günü haftanın dershaneyi kullanabilir dedi. Ama ders alacağı gün sayısı haftada üç gün. Böyle bakalım, hayırlısı olsun. Yarın e, Rıza'nın iş çıkışı beraber gideriz. Burada da artık veda edeyim. Bu arada aa, gitmeden şunu söyleyeyim. Salon halılarımı aldım. Ama gelince göstereyim size. İki tane çok güzel salon halısı aldım. İnternetten aldım. E, güvenilir bir sayfadan aldım. İki tanesini üç bin beş yüz aldım. Çok güzel. Hem de istediğim modellerdi. E, kapıda kredi kartıyla ödeme de vardı açıkçası. Gelsin halılarımı göstereyim. Şimdiden resim falan eklemeyeyim. Beraber bakarız. Çok güzeller. Arkadaşlarım da beğendi. Hayırlı uğurlu olsun. Gidiyorum, öpüyorum. Kahve yapıp köşeme çekiliyorum. Görüşmek üzere.